Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir deniz kenarına doğru gideceğiz.
Evet.
Yani burada ev fiyatları değişiyormuş. Eşimin demesine göre, bilmiyorum ben buraları çok. Yani fiyat olarak bir artı birler yüz binden başlıyormuş. Tabii bu deniz kenarına göre de değişiyor. Biz biraz daha sahile aşağıdayız.
Bir üç dört dakika yürüme mesafesindeyiz. Yani orada verilen para deniz görmediğin halde denize yakın olduğu için yirmi otuz hatta kırk bin T L'lere kadar oynuyor.
Evet.
Hiç gerek yok bence. Hatta oraya gösterebilirsin, bak şuradan gidiliyor. Çok kısa.
Şöyle bu taraf sahil kısmı kalıyor.
Şu yolu açınca hemen deniz geliyor. Yani.
Yolu açtıktan sonra. Şimdi işte biz arkadaşlarım, teyzemizin evi var. Orayı biraz havalandıracağız. Sonra sahile ineceğiz. Tabii oralarda da size çekim yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yeni yapılmış bir bina keşfettik eşimle. Şöyle sahibinden satılık diyor. Çok güzel yapmış. Ne kadar mesela bunlar? iki artı bir değil mi?
Ayşe'nin Ayşe'nin oğluyum ben. Ha.
Hı hı. Evet.
Ha. Ha. Kafa dinleme.
Daire ara. Evet arkadaşlar, burada bir ablayla karşılaştık. Annemin de arkadaşıymış. Ee, efsane ablamız.
Efsane abi.
<laughs> Sonra o söyledi, buradaki ev fiyatları mesela bunlar tok satıcı diyor. yüz seksen bin lira iki artı birler diyor. Ama diyor elimizde var diyor. yüz otuz bin liraya da ev varmış. Yani çok satılık ev var. Şimdi biz sahile doğru inelim. Biraz sahilini gezelim Karasu'nun. Evet arkadaşlar, burası da sahilimiz. otuz iki Evler Plajı diye geçiyor.
Özman.
Ama işte <laughs> şu anda o kadar geri duruyor ki kum. Yazın böyle bir kum yok yani. Plajımız çok geniş, çok güzel. Evet şöyle arkadaşlar, kumsalı. Yazın buralarda adım atmaya yer olmuyor, emin olabilirsiniz. Çok güzel bir kumsalımız var. Burada duşlarımız var. Karasu gerçekten güzel. Evet arkadaşlarım, şimdi de Karasu'nun Luna Park kısmına geldik. Şöyle şurası yazın Luna Park oluyor. Kuşlar, böyle oturma yerleri. Yazın buralar cıvıl cıvıl oluyor yani.
Evet arkadaşlar, burası da Apart Otel. Ee, Topaloğlu Aile Pansiyonu. Buralarda yazın yer bulmak zor oluyor. Yani direkt sahilin karşısında kalıyor. Şurası sahil. Öyle apart otel. Şimdi biz çarşısına doğru gidiyoruz. Gezeceğiz biraz. Evet arkadaşlarım, biraz sahil kısmına indiğimiz için soğuk. Yani soğuk geldi. Şimdi şöyle çekirdeğimizi yiye yiye gidiyoruz. Geziyoruz biraz. Kahve içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Ondan önce şöyle ne var ne yok çarşılarda bakacağız. Bir de e, burası şimdi Karasu otuz iki evlerin ufak çarşısı. Yani Karasu'nun merkez çarşısı değil. Merkezi de var. Oraya da minibüse binerek gidiliyor.
Küçük Karasu geçiyor.
Yani Küçük Karasu diye geçiyor. Şurada BİM var. BİM'e de girelim. Bir de buradaki BİM'le şoku gezelim. Ben hemen kabak çekirdeğimden almak istiyorum. Bitirdik çünkü çekirdeğimizi. Çok güzel oluyor BİM'in kabak çekirdeği, tavsiye ediyorum. Böyle züccaciye bölümünde tepsiler. Ay şu çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. yirmi lira fiyatı. Bu ne? Döküm tava gelmiş. Buna kadar altmış lira. Şu çok güzeller. Ama tabii tepsimiz var bizim. Burada da var. İstanbul'da da var. Bu da çay bardağı on ikili yirmi sekiz T L. Şöyle. Başka ne kalmış?
Evet arkadaşlar, bundan çıktık. Şimdi şoka geldik yine. Bu da şokumuz. Ay kaktüslere bak, üçlü on sekiz doksan çiçekli. Şokun gezelim bakalım. Züccaciye bölümüne. <laughs> Karasu'da rahat rahat şok ve bim gezebiliyorum. İstanbul'da kalmıyor ama şöyle. Aa, bu güzelmiş. Bakalım. Şöyle iki tane varmış. sekiz lira, dört liraya geliyor tanesi. Güzel. Bak bunlar da çok güzel. yirmi beş liraya cam hem de. Şöyle ikili. Bu neymiş? Aa, küçük camlı kahvaltılık. on liraymış böyle. Ne? Plastik onlar. Şu güzel. Camlı. Üçlü kuru gıda saklama kabı on dokuz doksan beş. Şunlar kare tencere küçük ama bunlar on dokuz doksan beşmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım. Hiçbir yerde kolonya yok. Ben anlamadım yani. Hadi dedik İstanbul'da o kadar insanlarımız var. Olmaması normal. Ama buralarda da kalmaması. Yani işte çarşı pazar hem yürüyüşümüzü yapıyoruz. Hem yeri geliyor çekirdek çitlüyoruz böyle sokaklarda. Çünkü seviyoruz biz çekirdek çitlamayı. Öyle yani. Şimdi bir de yüz bire gidelim bakalım. Hem bir cam sil alacağım, silikon temizleyici. O da bitmiş burada. Bitmişken onu da alalım. Öyle. Evet arkadaşlar, yüz bir de burası. Şimdi bir de yüz biri gezelim. Ya diyorum ya, İstanbul'da böyle çok rahat gezemiyorum yüz biri şoku bimi. Ama burada rahat rahat gezebiliyorum. Hem boş hem de ürünler böyle daha çok. Çünkü hemen bir tükenmiyor. Şimdi yüz bire girelim. Evet, burada da bir yer buldum yine. <laughs> Bakılacak sürahilerimiz. Güzel şeyler var. Ay bunlar çok güzel oluyor. Saklama kapları. Burada çok bir şey yok herhalde, kalmamış. Ha, buradaymış, pardon. Şöyle. Saklama kapları dokuz doksan beş. Bunlar çok güzel oluyor buzdolabına koymaya. Bayağı da büyükmüş, beş T L. Güzel. Şu iki doksan beş. Şunlardan kullanıyorum ben sürekli buzluğuma. Aa bak ne güzel şeyler var. Soslu. Şöyle tava nehiri. Ne yok pardon, Nero. Tava da var desenli. Saklama kabı süzgeçliymiş. Ay şunlar çok güzel. Sepet düzenleyici. Üçlü set. on beş T L. Şu ne? Aa, bu da kapaklı şey. Benekli kase kapaklı. dokuz doksan beş. Üçlü saklama kabı on iki elli. Güzelmiş.
Var benim tabii saklama kaplarım. Biz öyle bakıyoruz. Heh. Bir tane şundan alalım hemen. Gelmişken buraya.
Olur mu?
Hı hı. Bunu hemen burada bırakacağız. Toz almada anneme yardımcı olur. Bir daha uğraşmamış olur. Silikonlu temizleyici annem de seviyor çünkü. Bunlar ne? Aa, bak ne güzel. Ne saklama kaplarımız. Bu da Karasu Adliyesi. Şöyle Karasu Adalet Sarayı arkadaşlarım. Bizim evimiz de şurada kalıyor yani, şu gri apartmanlar. Şimdi Carrefour'a gidiyoruz arkadaşlar. Biraz Carrefour'la Teksen'i gezeceğiz. Hem Carrefour'dan e, buranın köftesini biz çok seviyoruz. Köfte alacağız. İşte ızgara köfte yapacağız. Yanına da bir de makarna yaparız dedim. Öyle bugünü idare ederiz. Hem gezelim hem de sizler de yanımda olun istedim. Şöyle yazlık yeri yani. Aa, bak bunlardan varmış burada ama çok pahalı bu. yirmi beş lira. Meyveli minderler. Meyveli minder nedir ya? Meyve desenli minder. Şöyle şimdi giriş yapalım. Ha, dezenfektan koymuşlar buraya. Ha, ruh sağlığımız bizim için önemlidir. O zaman sıkalım biz de. Evet, dezenfektanımızı da sıktım. Şimdi eşim de hemen kullanıyor. Gerçekten Carrefour'un ince düşüncesi arkadaşlar. Hiçbir markette görmedik. Ha, bir de filede vardı galiba.
Evet.
Evet, bunlardan bahsediyorum arkadaşlarım. Kasap köftesi. Bugünkü yemeğimiz. Evet arkadaşlarım, Carrefour'dan sizlere seslendim. O halde burada da veda ediyorum. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.